Kur'an-ı Kerim'in nasıl tanımladığını hatırlamaya ihtiyacımız var. Bir kere mutlu ol demez insana. Mutlu olmalısınız, mutluluk çok önemlidir, mutlu olmazsanız olmaz gibi söylemez. Veya başarıyla alakalı başarmanız lazım, ille de başaracaksınız, bu savaşı kazanmak zorundasınız demez. Savaşı kazanmayı emretmez mesela. Neyi emreder? Allah-u Teala savaşmayı emreder. Çünkü savaşı kazanıp kazanmamak bizim elimizde değildir. Ama sebat etmek bizim elimizdedir. Kazanamadığında müminler kaybettiklerinde Uhud gibi bu sefer de Allah-u Teala niye kaybettiniz diye azarlamaz kesinlikle. Hatta teselli eder. Tabiri caizse haddimizi bildirir bize. Bugün siz yenildiyseniz, size bir zarar dokunduysa dün de onlara zarar dokunmuştu. Biz günleri insanların arasında döndürürüz der. Bahsettiği kimler? Kafirler, müşrikler. Bugün onlar kazandı. Dün de siz kazanmıştınız. Onlar zarar görmüştü. Bugün de siz yaralandınız. Hep sen kazanamazsın diyor. Bu dünya öyle bir dünya değil. Bu başarı dayatması ve mutluluk dayatmasını bir kenara bırakalım öncelikle. Çünkü başarısız olduğunda ne yaptığına da bakar Allah-u Teala. Başarılı olduğunda ne yaptığına da bakar. Savaşı kazandığında ne yapıyorsun? Savaşı kaybettiğinde de ne yapıyorsun? Bu ikisine bakarak bir not verecektir bize. Rabbimiz başarıyı peki nasıl tanımlıyor? Onun nezdinde başarı nedir? Aslında mutlak manada bir başarıdan bahseder mi diye baktığımızda evet bahseder. Fevz kelimesiyle geçer Kur'an-ı Kerim'de ve çoğunlukla da bahsedilen başarı ahirette cenneti kazananlarla alakalı başarıdır. İşte gerçek başarı, gerçek kazanç budur der Rabbimiz. Bunu över defalarca Kur'an-ı Kerim'de.